E, çoğunlukla biliyorsunuz ki Twitch dramalarında da ucu hiçbir şekilde bana dokunmuyor. Çünkü zaten hani öyle çok büyük bir de bir kanal olmadığımız için e, büyük ihtimalle dramaya çok müdahil olunmuyoruz. Ama oraya bir amma koyacağım. Malumunuz yakın zamanda bir yerlerden bir iğnelenmeyi, bir yerlerden bir e, dokundurulmayı bekliyordum. Şu şey mevzusu. Yani yayında konuşmuştuk ama bilmiyorum yani siz burada mıydınız? Şu bit mevzusunda e, malum bu ay biraz fazla bit kazandık yani, cömertler sağ olsun. Geçtiğimiz aylar da kötü değildi tabii de. Yani yine böyle bir e, bir ufak adımız alınmış ama kötü anıl yani çok kötü anılmamış. Çok az böyle sanki bir şüphe söylenmiş ama çok bir olay olmamış yani. Çok ayrıntısına girmeyeceğim. Çünkü dediğim gibi yani ben işime bakıyorum, yayınıma bakıyorum. O yüzden yani böyle çok artık böyle iftira boyutuna hani çıkmadığı sürece işler ben herhalde girmem yani. Girmeyi de düşünmüyorum. Çok bir şey olmamış chat. O yüzden dediğim gibi ayrıntısına girmeyeceğim yani. Hiç gerek yok bence böyle bir muhabbete. Belki denk gelirseniz görürsünüz ama çok kritik değil. Zaten dediğim gibi yani ben ki etliye sütlüye karışmadığım için etli sütlü de bana karışmaz diye tahmin ediyorum ama toksik kitle gelebilir yakın zamanda. Gelirse şaşırmayın. Ama zannetmiyorum da dediğim gibi. Çünkü şöyle hafiften bile böyle bir baksalar ucundan bir problem çıkacağını sanmıyorum. Zaten bir de bu chatte de kolay kolay barınamazlar yani.